Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Gökhan Özcan. Duygulara botoks. Gülüşleri yüzlerinde asılı kalıyor sanki insanların, dedi kahve dolu fincanı usulca masaya bırakan. Çünkü raptiyelerle sabitleniyor bedenlere duygular, dedi elini fincana uzatan. Hayat insanı eskitir, örseler, kırıştırır. Yine de bu görünüşte kalır bazılarında. Her sabaha pırıl pırıl bir heyecanla uyanır onlar. Mesele tenin yorulması, yüze çizgilerin eklenmesi, saçlara ak düşmesi, gözlerin eski parlaklığında olmaması değildir. Mesele insanın kendini en berraklıkta biliyor olmasıdır. Mesele insanın kalbinde yaşının genci, delikanlısı, topraktan aldığıyla gökyüzüne yönelen taze fidanı olmasıdır. Nice zamane icadı çıktı şimdilerde, yaşının yabancısı olmaya azmetmiş insanlar için. Çırpınıyorlar, didiniyorlar, oradan oraya koşup çare arıyorlar. Ne için? Daha genç olmak için mi? Hayır, daha genç görünmek için. Çünkü tırnaklarını dünyaya geçirmek ihtirasıyla yanıp tutuşanlar için gençlik, tazelik, dirilik çok önce kaybedilmiş bir şeydir. Gökyüzünü gözünden kaybetmektir o. Diriliği tende aramaktır o. Birçok insan gerçeğin küçük bir kısmını bile öğrenemeden ölüp gider. Gerçeği belki de öteki dünyada öğrenirler. Ama bazıları gerçekte ne olduklarını bu dünyadaki yaşamlarında öğrenme şansı yakalar. Olup bitenlerin çoğunlukla ansızın farkına varıp korkunç bir dehşete kapılırlar diyor Joseph Rowe Hileli Tartı'da. Takdiri ertelemek, ötelemek, inkar etmek için tenini düzleştirmeye, yüzünü gerdirmeye, duygularını cilalatmaya, genç kaldığını göstermek için binbir türlü maskaralık etmeye yeltenen insan, bilmiyor ki dünya fanidir ve bunun idrakinde olanlar ancak hakiki gençlik iksirini içer. Dünyaya tamah eden dünyada kalır. O fani dünya değirmeninde ne kadar ayak direrse diresin, öğütülür gider. Beden eskimek içindir, faniliğin nişanesidir, kaçılamaz hakikatin üstümüze giydiğimiz söylencesidir. Yüzümüzdeki kırışıklar, ömür kitabının arasına koyduğumuz ayraçlardır. Onların işaret ettiği her bir hatıra ömürdendir. Bigane kalan hafızasız kalır. Hayatın karışıklıklarını ütülemeye çalışan, ömür kaleminin yazdıklarını silmeye çalışan silgiye benzer. Geldiği yeri bilmeyen, gideceği yeri de bilemez. Kim ki zamanının yabancısıdır, kendisinin yabancısıdır. Kendini tanımayan hayatta kıdem almaz. Kendi ömrünün bilgeliğine erişmez, yaşlanmaz çünkü zaten ölüdür. Bir de şunu düşünün, boşa dönen bir zemberek ne hisseder?
İğne bir yerde takılıp kaldıysa o plak bozuk plaktır. İğnenin takılı kaldığı o nota şarkının içine düştüğü kara deliktir. Anılar sırf bir koruyucu kılıf değil, aynı zamanda bir nevi şiddetlenme, genişleme ortamıdır. Anıların içlerine işlediği her şey iki misli gibi görünür. İnsan sık sık kitaplarda, bilhassa ilahi kitaplarda küçük bir çiçek bulur. Onun orada muhafaza edilmesinin sebebi o anın güzelliğidir. Ama anısı çok daha güzeldir diyor Sören Kierkegaard, Baştan Çıkarıcının Günlüğü kitabında. Şunca zaman yürüdüğümüz yolun bir yerinde duraksıyor ve artık hep orada kalmak istiyoruz. Buradan bir hayat, bir hikaye, bir insan çıkar mı? Bu bir yolculuk mudur? Ve orada takılıp kaldığımıza göre ayaklarımızın altında hala bir yol var mıdır? Diyelim var. Bizi bir yere götürebilir mi peki? Zaman kendimizi inandırdığımız acıklı bir oyun, dedi gülümseyerek beyaz saçlı adam. Zamanı durdurmaya çalışmaksa oyun içinde daha acınası bir oyun. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.